Hayal et, Roma Forumu'nun sokaklarında Cumhuriyet'in zirve döneminde yürüdüğünü. İnsanlar meşgul, bağıran tüccarlar, devlet meselelerini tartışan senatörler ve öğrencilerle çevrili filozoflar. Ama dikkatini çeken bir şey var: erkeklerin görünümü. Sadece giydikleri elbise, dik duruşları ya da askeri jestler değil. Hayır, bu sahnede gerçekten dikkat çeken şey yüzleri o kadar pürüzsüz ve bakımlı. Aslında neredeyse tüm erkekler, özellikle elit tabakadan olanlar, birer tıraşlı yüzle görünüyormuş gibi heykellerin süslediği tapınaklardaki mermer gibi temiz. Ama daha dikkatli bakarsan Roma'da sakalın her zaman herkes tarafından aynı şekilde görülmediğini keşfedeceksin. Roma'da sakal sadece kişisel bir stil değil, kimlik, güç, statü ve felsefenin bir sembolüydü. Sakal sadece onu taşıyan adamı değil, aynı zamanda yaşadığı toplumu anlatıyordu. Peki Roma'daki erkekler başlangıçta neden sakaldan vazgeçmeye karar verdiler? Ve neden yüzyıllarca reddedildikten sonra Hadrianus gibi bir imparator sakalı kabul etti? Bunun arkasındaki hikaye büyüleyici ve beklenmedik dönüşlerle dolu. İktidar mücadeleleri, yabancı etkiler ve felsefi değişiklikler sadece Roma kültürünü etkilemekle kalmadı, aynı zamanda Batı dünyasında erkek imajının yönünü de belirledi. Roma'nın ilk günlerinde sakallar nadir değil, alt sınıflar, çiftçiler ve iktidar çevresinin dışında kalanlar arasında yaygın bir gelenekti. Sakal doğayla, toprakla, zorlu yaşamla bağlantılı olan köylülerin bir simgesiydi. Ancak yüksek sınıflara gelindiğinde hikaye değişti. Roma'nın liderleri, generalleri ve senatörleri sadece estetik bir tercih olarak değil, Roma toplumunda derin bir anlam taşıyan tıraşlı bir yüzü tercih ediyorlardı. Neden? Çünkü tarihin birçok döneminde olduğu gibi dış görünüş, sosyal statünün doğrudan bir yansımasıydı. Romalılar, barbar halkları ilkel ve düzensiz olarak görüyordu ve sakal bu imajla ilişkilendiriliyordu. Ancak Roma için bu sadece sosyal bir etiket meselesi değil, aynı zamanda bir güç meselesiydi. Savaşların sadece savaş alanlarında değil, görünüşte de yapıldığı bir dünyada, tıraşlı bir yüz, disiplin, kontrol ve idealize edilen lider modeliyle doğrudan bağlantıyı temsil ediyordu. Büyük İskender. Bu önemli bir nokta. Büyük İskender, Yunan kültürüne derinden hayran olan bir adam olarak, sakalı olmayan biri olarak tanınıyordu, bu ise zamanının geleneğiyle çelişiyordu. Yunanistan'da sakal, bilgelik, filozoflar ve akademisyenler için bir semboldü, ancak Büyük İskender bu geleneği kırarak temiz bir yüz kabul etti ve bu da Romalılar tarafından taklit edilmeye başlandı. Büyük İskender'in temsil ettiği güç imajına hayran kalan Roma generalleri, tıraş olmayı stil olarak kabul ettiler. Pompeius, Julius Caesar ve Marcus Antonius, Roma'nın kaderini belirleyen figürler, İskender'in örneğini takip eden ilk kişilerdi ve tıraşlı yüzü Roma gücünün bir simgesi haline getirdiler.
O andan itibaren temiz tıraşlı yüz sadece askerler ve senatörler arasında değil, tüm Roma elitlerinde bir norm haline geldi. Tıraş olmak, ayrım, eğitim ve kültürün sembolüydü. Barbarlık karşısında medeni Roma'nın bir işaretiydi. Tıraş olmak, o zamanlar sadece bir stil değil, bir ilke beyanıydı. Roma, sonsuz şehir, imparatorluğun beşiği, sakala yer yoktu. Sakal, ilkel ve ham bir şeyin simgesiydi. Tıraş olmak, Roma ile, onun disiplini ve gücüyle özdeşleşmişti. Bu stil nesiller boyu sürdü. İmparatorların heykelleri, generallerin portreleri ve Roma'nın önemli figürlerinin sanatsal temsilleri her zaman düzgünce tıraş edilmiş yüzleri gösteriyordu. Bu bir imaj meselesiydi, güç meselesiydi, dünyayı bilgelik ve kontrol ile yöneten Roma'nın meselesiydi. Ancak bu durum, bu geleneklerin hepsini kıran bir imparatorun gelmesiyle değişmeye başladı. Hadrianus, Hadrianus yüz on yedi ile yüz otuz sekiz arasında hükümet etmiş, Yunan kültüründen ve felsefi ideallerinden derin bir şekilde etkilenmiş bir figürdü. Hükümetinin ilk yıllarında Roma'da uzun süre reddedilen sakal yavaş yavaş popülerlik kazanmaya başladı. Hadrianus sakalı öne çıkartan ilk Roma imparatoruydu ve bu herkesi şaşırtan bir hareketti ve yüzyıllık geleneği kırmıştı. Peki neden bunu yaptı? Sadece bir isyan mıydı yoksa kararının arkasında başka bir şey mi vardı? Hadrianus, sakalı sadece bilgelik sembolü olarak görmüyordu, aynı zamanda hayran olduğu Yunan idealleriyle uyum sağlamak için de bir yoldu. Antik Yunan'da sakal, entelektüellerin, filozofların ve bilge insanların simgesiydi. Hadrianus, imajının bu bağlantıyı Yunan kültürüyle yansıtmasını istiyordu ama belki de imparator figürünün daha insani bir yönünü temsil etmek istiyordu. Kontrol ve gücün sembolü olan tıraş olmuş yüz şimdi soğuk ve uzak görünüyordu. Öte yandan sakal daha sıcak, daha felsefi bir bağlantı sunuyor, onu alt sınıflarının gözünde insana yakınlaştırıyordu. Ve beklenildiği gibi Hadrianus'un bu kararı Roma dünyasında anında bir etki yarattı. Sakal sadece estetik bir özellik haline gelmekle kalmadı, aynı zamanda derin düşünce ve bilgelik sembolü oldu. Hadrianus'un hükümetinin ilerleyen dönemlerinde birçok imparator sakalı benimsemişti, Antoninus Pius'tan Marcus Aurelius'a kadar. Onlar için bu sadece bir taklit hareketi değildi, aynı zamanda Yunan kültürüne duydukları saygıyı ve felsefi değerlere bağlılıklarını gösterme yoluydu. Sakal, bir zamanlar alt sınıfların simgesi olan bir şey, entelektüel soyluluğun bir işareti haline geldi ama herkes bu yolu izlemedi. Daha sonraki imparatorlar, Septimius Severus gibi tıraş olmuş stile geri döndüler ancak bir farkla. Şimdi sakal sadece bir güç sembolü olmanın ötesinde bir şey ifade ediyordu.
Roma ve yabancı kültürler arasındaki ilişkiyi ve Roma İmparatorluğu'nun kendi sınırlarının ötesindeki etkileri kabul etmeye başlamasını yansıtıyordu. İlginç olan şey şu ki, geçişe rağmen sakal Roma'daki sembolik gücünü asla kaybetmedi. Kültürel bir işaretçi olarak kaldı. Farklı felsefi, sosyal ve politik akımlar arasında bir sınır çizgisi olarak. Sonuç olarak sakal Roma'nın ikiliğini simgeliyordu. Tıraşlı yüzlerle temsil edilen askeri güç ile sakallı yüzlerle temsil edilen bilgelik arayışı arasındaki sürekli mücadele. Şimdi senin görüşünü öğrenmek istiyorum. Eğer o dönemde Roma'da olsaydın kontrol ve disiplini yansıtmaya çalışan tıraşlı imparatorların örneğini mi takip ederdin? Yoksa sakalı bilgelik ve derin düşünme sembolü olarak kullanan Hadrianus'a katılır mıydın? Görüşünü yorumlarda bırak, o dönemde sakalın bir adamı nasıl tanımlayabileceğini düşündüğünü merak ediyorum. Eğer bu tarihi yolculuktan keyif aldıysan ve Roma kültürünün diğer yönlerinin zaman içinde nasıl evrildiğini merak ediyorsan, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma, böylece gelecekteki bölümleri kaçırmazsın. Ayrıca Roma İmparatorluğu hakkında daha fazla şey öğrenmek istersen, burada bir video önerisi bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.